Merhaba tekrar. Bu bölümümüzde altın saatten bahsedeceğim. Her insanın biyolojik ritmi farklı olduğu gibi bir de e, genel e, olarak değerlendirirsek sabahları normalde kalktığınız saatten bir saat erken kalktığınızda bu saati kendinize e, odaklanacağınız işler için ayırabilirsiniz. Henüz dışarıdan bir uyaran yok. E, çünkü kalkma saatinize henüz var. E, yetişmeniz gereken işe henüz var. Gitmeniz gereken okula henüz daha var gibi. O bir saat size kalmış oluyor ve sabahları en çok e, zihninizin açık olduğu alan uyandıktan sonraki zaman dilimi. Bu zaman dilimini çok e, gün içerisinde odaklanamayacağınızı düşündüğünüz işlerinize ayırırsanız kesinlikle ve kesinlikle e, yapacağınız işlerde gün içerisinde e, bayağı yol kat etmiş oluyorsunuz. altı saat bizim için önemli çünkü gün içerisinde çok odaklanmanız gereken işlerde bir ağırlık çöküyor. Zihin dolu oluyor ve e, hemen adapte olamıyoruz. E, illa bir uyaran çıkıyor ve planlarınız aksayabiliyor. Ama altın saat içerisinde mesela her gün dil çalışmanız gerekiyorsa kalkıp o altın saat arasında çalışın. Ya da kitap okumak istiyorsunuz ama bir türlü vaktinizin olmadığını düşünüyorsunuz. Altın saat arasında yapın. Uyandığınızda o bir saatte kitabınızı okuyun. E, ya da e, spor yapmak istiyorsunuz. Güne hareket ederek başlamak istiyorsunuz ama hiç vaktiniz yok çünkü işe yetişmeniz lazım. Bir saat uykunuzdan feragat edin. Bu arada bu bir saat temsili. Yani bu sizin için yarım saat de olabilir. on beş dakikada olabilir. Demeye çalıştım. Kendinizi uyanmadan önceki zamandan satın almanız. Yani ne kadar olduğunun süresini yapacağınız şeye göre belirleyebilirsiniz. Altın saat çok kıymetli. Hakikaten altın bir saat, altın bir zaman dilimi bizim için. Ee, bunu düşünerek neye ayırmak istersiniz bu altın saatinizi ya da her gün farklı bir şeye de ayırabilirsiniz. Ee, gerçekten gününüzün geri kalanının da daha iyi geçmesine kesinlikle fayda sağlıyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de yine e, eğer bir alışkanlık edinmediyseniz sabah bir saat erken kalkmaya karar verdik diyelim ama bunu bir gün uyguladınız, ikinci gün ay kim kalkacak şimdi bir saat daha uyuyacağım yatakta sıcak diye, diye de bilirsiniz. O yüzden öncelikle alışkanlık edinmek istediğiniz konuda e, bunu hep belli bir zaman diliminde yapmaya başlayın. Yani her sabah spora aynı saatte kalkarsanız bir müddet sonra vücudunuz da bunu isteyecek ve alışkanlık edineceksiniz. Ama bir gün böyle kalkayım, bir gün öğleden sonra yaparım, neyse ya bugün de böyle geçsin, yarın bir bakarız dediğiniz herhangi bir süreçte o altın saati kural gibi uygulamaya çalışmadığınız zaman bir türlü e, o istediğiniz ritüeli, rutinleri oluşturamamış olacaksınız ve altın saatiniz yeterince kıymetli hale gelmeyecek. O yüzden sabah uyandığınızda yapmak istediğiniz şeyi uygularken zorlanmak istemiyorsanız eğer e, bunu alışkanlık haline getirecek şeyler seçin ve e, zorlanmayacağınız bir konuyla başlayın. Zorlanmayacağınız bir saat dilimi seçin. O da olabilir. Yani e, uykunuzdan on beş dakika öncesini seçin önce mesela. Hani kalkıp uykudan iki saat önce gibi bir majör bir saat dilimi seçerseniz belki de gerçekten vazgeçeceksiniz. E, Ya da konunun çok zor olacak, İspanyolca çalışmaya çalışacaksınız. Belki de o saatte gerçekten çok algınızın açık olmadığını düşündüğünüz bir saat dilimi. O zaman daha ölçebileceğiniz, daha alışkanlık haline getirebileceğiniz bir e, şeyi altın saatte yapmaya çalışın. İşte ne bileyim boya yapmak istiyorsunuzdur belki. O hobinize altın saatte vakit ayırın. Herkes uyuyor. Sizi o sırada arayan yok, okunması gereken mail yok, e, cevaplamanız gereken bir telefon yok, yetişmeniz gereken bir iş yok henüz. Bakın o saat dilimi sadece sizin kendinizle olduğunuz saat dilimi. O yüzden çok kıymetli. E, yapmak istediğiniz ne varsa şöyle bir düşünün. O ilk teknikteki gibi, not alma tekniğindeki gibi yazın onları ve bir bakın bakalım. Yani altın saatimi nasıl değerlendirebilirim? Hani size bonus verilmiş bir zaman gibi düşünün. O zamanın içerisinde nasıl bir değerlendirme yapabiliriz ona bakarız. E, sabah saatlerinde eğer daha kararlı ve daha planlı hareket edersek kesinlikle günün devamına da bu yansıyor. Buna emin olabilirsiniz. Hatta bir e, uyanır uyanmaz yatağını topla diye bir teknik vardır. Bu teknikte de aslında orada size vermeye çalıştığı, daha doğrusu beyninize vermeye çalıştığı mesaj, e, uyandınız ve kalktığınız gibi yatağınızı hemen düzelttiniz. O sırada tuvalete gittiniz. İşte biyolojik ihtiyaçlarınızı giderdiniz, yüzünüzü yıkadınız, dişlerinizi fırçaladınız vesaire. Döndüğünüzde odaya yatak toplandı. Günün ilk işi tamam. Yani bunu kendinize e, o sırada beyninize ispatlamış oluyorsunuz. Yani gün öyle başladığı için günün geri kalanındaki aksiyonlara da tik atma potansiyeliniz artıyor. Araştırmalar bunu gösteriyor. O yüzden e, rutinlerinize sadık kalmak istiyorsanız daha ölçülebilir, e, daha sevebileceğiniz ve e, yönetebileceğiniz şeyleri altın saate atmaya çalışın. E, emin olun çok keyif alacaksınız.